Burada bir müjde de okullara ve kamu kurumlarına vermek istiyorum. Önümüzdeki dönem okullarımıza, kamu binalarına sıcak suyla ısıtımı sağlayacağız. Burada bir müjde daha vermek istiyorum. Allah nasip kısmet ederse, havalar iyi giderse bir haftaya kadar Yılanlar alt sahil yolunda asfaltlama çalışmasına başlayacağız. Onu da yaza yetiştireceğiz inşallah. Mecidiye Feriteli mevkiinde bulunan 4 milyon metreküplük barajın ihalesi bitti. Yer teslimatı ile alakalı çalışma devam ediyor. Armutlu'muza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çiftçi Bağları Koruma Başkanlığı'nı mutlaka ve mutlaka kuracağız. Burada kimsenin şüphesi olmasın arkadaşlar. Mevkiinde yapacağımız otoparkı şimdi de Armutlu'muza inşallah hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. Caminin yanında olan otoparktan bahsediyorum arkadaşlar.
Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler, bakışlar.
Armutlu'muzun medeniyetleri olan Kaplıca bölgesini de faaliyete geçirip hem Armutlu'ya hem gelen misafirlerimize hem de iş sahası olarak bir orada çığır açacağız. Olan halı sahamızın üzeri kapalı, gençlerimizin mevsimde rahatlıkla kullanabileceği ve kapalı halı sahada Armutlu'muzun gençlerine buradan sunacağız arkadaşlar.
Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var.
İhtiyacı olan çok amaçlı kültür merkezini Armutlu'ya kazandırmak için öncelikle hedeflerimizdendir. Bu kültür merkezi içerisinde düğün salonu, kütüphane, sergi salonu, gençlerimizin vakit geçirebileceği sosyal tesisi yapacağız.
Havaya gir iyice.
Yapmak zorundayız. Gençlerimizin buna ihtiyacı var arkadaşlar.
Tam 1,5 saat seyirciyle birleşir, bir bütün oluruz o an. Gözünü kapat ve dinle bence en azından. %100 gerçek ve canlı, çok da rahatız burada. Gönlünü sen hoş tut, olacaksın hoşnut. Boşlukta.